39 yaşındayım. 20 yıllık evliyim. Evlenince buraya yerleştim. Kendim aslen Uşaklıyım. Eşim işi zaten tamircilikti. Benim çocukluktan da olan merakım dolayısıyla bu işe merak sarıyordum. Evlendiğimizde ilk seneler başlamak istedim ama haliyle çocuklarım olduğu için başlayamamıştım. Çocukları büyüttükten sonra da eşime dedim ben bu işe başlayacağım artık. Ya bana başka bir iş kuracaksın ya da ben senin yanına geleceğim. O da gel dedi. Sanayi esnafı da hiç yadırgamadı beni. Bir bayan çalışıyor burada gibi garipsemediler. 9 yıldır burada çalışıyorum eşimin yanında. Mesleğim Çıraklık Eğitim Merkezi'ne başvurdum. Burada çalıştığıma göre bir belgelerim olsun istedim. Okula başvurduğumda hocalarımız çok yardımcı oldular. 22 yaşımı doldurduğum için direkt kalfalık sınavına girdim. Kalfalık sınavından sonra da 12. sınıfa kaydolup ustalık belgem için haftada bir gün okulumu devam ediyorum. Her dalda, her yerde bu iş yapılabilir, kadın olmaz diye bir şey yok. Kadının istediği her yerde bu iş öğrenilebilir. Ya, tamircilik olur, kamyonculuk olur. Kızım da 11. sınıfta zaten okulda. Beraber teneffüslere çıkıyoruz. Okulda herkes anne kız olarak bizi görünce bir şaşırıyorlar işin açıkçası. Oğlum da 7. sınıfta. Allah izin verirse o da çıraklık eğitime gelecek. Okumaya merakı olmayan, Liseye yeni başlamış ya da ortaokuldan çıktıktan sonra ne yaparım ben diyen öğrencilerin buraya gelmesini istiyorum okulumuza. Muhakkak bir iş öğrensinler. Sanayide bayanların, özellikle bayan tamircilerin çoğalmasını istiyorum. Benden sonra ablamız da bize liderlik yaptı da biz de onun sayesinde başladık, merak sardık demelerini isterim ileride güzel bir şekilde anılmak. Devletimiz de sağ olsun destek çıkıyor o meslek lisesi okullarımıza. Devletin belirlediği asgari ücretin %30 diliminde olan ücretlerimizi her ay devletimiz yatırıyor üzerimize. Sağlık sigortamız karşılanıyor. 2 tane de okuldan çırağımız var yanımızda benle beraber. 11. sınıf, 10. sınıf olana çıraklarımız. Onları da eşimle beraber yetiştirip bu millete hayırlı bir evlat olması için uğraşıyoruz.